Mert Bey, Ebru hakkında bir şey söylemek ister misin?
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in yepyeni görüntülerini takdim ediyoruz. Dün akşam Emre konserinden çıkan Mert Ramazan Demir kameralara yakalandı ve birer birer soruları yanıtladı. Sonra çıkışta ise onu bekleyen fanları ile fotoğraf çektirdi. Sempatik tavırları, neşeli halleri ile beğeni topladı. İşte sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun yepyeni görüntüleri videomuzda. Yepyeni projelerle ekranlara gelmeye hazırlanan Mert Ramazan Demir yeni projelerinden de bahsetti. Yusuf karakteri için ise yakında çekimlerin başlayacağını söyledi. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.